Kırşehir'e bir gezi düzenler. Daha öncesinde Hacı Bektaş ve Mucur ziyaretlerini düzenleyen Mustafa Kemal Paşa üzerinde bulunmuş olduğumuz bazı kaynaklarda Kılıççı Köprüsü olarak geçen köprüde Kırşehir Atlıları, Kırşehir Gençleri Derneği ve Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından karşılanır. Büyük bir coşkuyla karşılanan Mustafa Kemal Paşa bu köprüde bir süre yürür ve ardından Gazi Okulu'nu ziyaret eder. Kırşehir ziyaretinde. Ardından Kapıcı Camii'nin etrafı o zaman hanlarla çevrilidir. Burada halkla büyük bir coşku içerisinde yürüyüş düzenleyen Mustafa Kemal Paşa ardından hükümet binası, belediye binası ve bir ortaokul ziyaret eder ve okul ziyaretlerinde sürekli her köye bir okul yapılmasını tavsiye eder ve ardından Kırşehir Gençleri Derneği'ne ziyarette bulunur.
5 kişiyle, 5 öğrenciyle.